Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baykuş kahvaltısı yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz bunlar. İsterseniz değişik malzemelerden de kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Ben de çok heyecanlıyım. Hemen şöyle sürüyoruz.
Ekmeğine ne yaptın? Baykuş şekli mi verdin?
Evet.
Bakabilir miyim? Evet, hadi sür bakalım. Ne sürüyorsun? Krem peynir.
Krem peynir. Oldu. Arkadaşlar şimdi yumurtamızı alacağız. Göz yapacağız yumurtadan. Koyalım. Gözlerimizi de burnu arkadaşlar.
Hmm, baykuş olmaya başladı sanki.
Evet, dalını da koyalım.
O da üzerinde durduğu dal mı?
Hı hı.
Evet.
Şimdi şeylerini de koyalım. Sonra da ayaklarını koyacağız.
Dalları mı?
Hı hı. Dallarını koyalım. Arkadaşlar çok hızlıyım. Çünkü çok heyecanlıyım. Acaba nasıl şekil olacak?
Acaba beğenecekler mi?
Evet. Şu küçük dalları da koyalım.
Baykuşun ayakları nerede?
Baykuşun ayakları. Tamamdır. Şimdi kelebek de.
Turptan kelebek. Sen turpu seviyor musun?
Evet, çok seviyorum hem de.
O ne?
Güneş.
Evet.
Güneşimiz.
Portakaldan. Evet. Bir de peynirimiz var.
Evet. Şimdi sütüm.
Başka? Bence çok güzel bir kahvaltı oldu. Ne dersin?
Evet, çok iyiydi.
Çevirsene bir bakalım. Evet arkadaşlar, Ensar kendi baykuşlu tabağını hazırladı, kahvaltı tabağını ve afiyetle yiyecek.
Evet.
Çok güzel gözüküyor Ensar. Ellerine sağlık.
Evet, teşekkürler. Baykuşumu yemeğimi beğendiyseniz kanalıma deli bir like gelsin. Sizi çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Afiyet bal şeker.